Ambulans.
Otobüsle çarpışan ambulans yan yattı. Kazanın şiddetiyle devrilen ambulanstaki 3 sağlık çalışanı yaralandı. İzmit ilçesinde yaşandı kaza. Özel halk otobüsü Kandıra yolundan caddeye çıkan ambulans ile çarpıştı. Ambulans savrularak yan yattı. Ambulans sürücüsü ve iki sağlık çalışanı yaralandı. Kısa sürede adrese ulaşan sağlık ekipleri yaralı meslektaşlarına ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Ambulansa alınan 3 yaralı daha sonra hastaneye götürüldü. Bu kaza görüntüleri de Gebze'den. Otomobilin sıkıştırdığı motosiklet sürücüsü düşerek yaralandı. Plakası alınamayan otomobil motosikleti sıkıştırdı. O esnada direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü motosikletiyle birlikte yere düşerek yaralandı. Yaralı motosiklet sürücüsü hastaneye kaldırıldı.